Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Ben Gökay. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Rainbow Friends adına yapılmış çakma oyunlara bakacağız. Şimdi arama kısmına yazıyoruz. Rainbow <laughs> yazamıyorum. Rainbow Fre, Fre, F nerede be? Friends Friends Rainbow Friends. Bakalım neler çıkacak. Rainbow. Hmm. Bir sürü oyun çıktı. Rainbow Friends'in ikinci oyunu mu var? <laughs> Ya abi ya. Ya bakın söyle şeyler demeyin ya. Yine gerçekten demo diyor. Tamam, ilk oyunumuz bu olsun. Bay ben. Yürüme sesleri geliyor. Çok ses var. Çok ses var. Oyunun kendisine gençler gelin. Gelin gelin. Rainbow Friends oynayacağız. Gelin gelin. Boşuna mı girdik gençler? Hadi gelin. Hı. Videodayım videoda. Türk biri var mı? Yok. Going go off Let's Chapter two. Bu ne abi? Oldu. Bu ne oğlum? Ya kutuya girmek de yok. Ya bu ne? Bu benim peşimden gezip duracak mı?
Ya bu Rainbow Friends mi ya? Arkadaşlar bu olmamış. Hiç olmamış. Blue'nun şey. Şurada roleplay diye bir oyun var. Arkadaşlar ben bu roleplay'ine bir girip bakmıştım. Şey vardı. Birkaç şey buldum. Canavar. Arkadaşlar roleplay'leri seven varsa yoruma yazsın. Ben, ben pek sevmiyorum. Tamam. Morps yazıyor. Ses güzel. Şunlar kaç Robux varsa alayım Blue'nunkini. Evet arkadaşlar. Abi. Hani satın alınmıyor. Eee. <laughs> Satın alınmıyor. Merhaba Blue. Blue'nun jumpscare var mı? Ana Blue oldum. Başka olabiliyor mu? Reset çektim. Blue. Ya. Bir şey oldu buna. Arkadaşlar bunun evi mi ne varmış? Rainbow Friends'te ona bakalım. Arayalım. Sos'ta da var mı? Bakalım ya. Adamcağız öldü. Yakınlaş, yakınlaş. Burada bir karakter. Bir de arkadaşlar gizemli karakterler var. Onlara da bakacağız birazdan. Benim ilk tane bulduğum gizemli.
Aa, merhaba Orange. Orange. Bura mıydı? Yok ya. Aa, merhaba mavi. Uyuyacağım ben. Görme beni. Görme. Görme. Neyse arkadaşlar. Bu oyunumuz da böyleymiş. Evet arkadaşlar. Yüklenirse Roblox. Hı. Burada bulma oyunları falan var. İşte. Evet arkadaşlar. Burada Survival'da Rainbow Friends diye bir şey var. Rainbow Friends Alpania. Huggy Wuggy ne alak? Kazık yedik. Çok. Bu ne? Pixel Obi Update. Update. Ne yazıyor? Bakalım bir. Neymiş? Kendi parkurumuzu mu oluştur? Ya ne diye yaptınız oraya? Telif yiyeceğiz. Hayır. Evet arkadaşlar. Telif yememek için oyunun bütün sesini kıstım. Grafikler fulldü. Whip. Ve mekana geldik. Adamlar burada bir şeyler yapıyor. Biz de yapacağız. Evet, buraya ne yapalım? Hmm, kendi parkurumuzu yapacaksak kendi parkurumuzu <laughs> yapalım. Şuraya button button. Ya almayacağım. Ne oluyor abi? Ben blok. Hatta hiçbir. Ya ve şuraya surlara da bakalım öldürüyor mu diye. Evet, öldürüyor. Sil. Hı. Şunu da alalım da.
Elini al. Arkadaşlar bu Rainbow Friends'le ilgili bir şey değil. Sadece ben görüp merak ettiğim için girdim. Mesela surlara da blok koyalım. Araya düşenler dikenlere batsın. Şuraya da şöyle checkpoint gibi bir yer yapalım. Burası checkpoint olur. Ondan sonra mesela burada da şöyle yer yapalım. Bu kısım Rainbow Friends ile ilgili olsun. Nasıl mesela söyleyeyim mi? Hani Rainbow Friends'te yeşil kör ya. Mesela bakın. Abi sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar demin sinirlendiğim için yaptım. Yoksa öyle bir şey yapmam videoda da olduğum için. Hmm, arkadaşlar hmm, şey oynayalım mı be? <laughs> Rainbow Friends'i. Başka bir videomda Rainbow Friends'i belki bitirmeye çalışırız. Ve şurada Rainbow Friends Obby diye bir şey var. Ne alaka oğlum? Allah Allah ya. Build Island diye bir şey var. O ne alaka? Hmm, başka ne bulabiliriz? Hmm, biz şuna bakmış mıydık? He, bu kazıktı. <laughs> Su ne be Alpa diyor. Alpa ne? <laughs> Alpa. Alpa. Elpe. Pepe. Nasrettin Hoca. Evet. Ne yapıyorsun? Bu ne be? Yanında bir sürü Robux'lu şey var.
Ya Huggy Wuggy ne alaka? Bu ne? Ya bunun Rainbow Friends'le ne alakası? He, kutu oyunu mu? Yapçık ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.